Öğretmenlerin ders dağıtım programında yapmış olduğumuz programları yazdırmak istiyorsak eğer, ekranın sol alt köşesinde yazdır butonunu tıklıyoruz. Burada el programlarını almak istiyor isek baskı ön izleme diyoruz. Öğretmenlerimiz burada. Buradan da tek tek yazdırabilirsiniz. Ya da tamamını PDF'e aktar deyip tümü diyoruz. Tamam diyoruz. PDF ekranı açılacaktır. Kaydetmek istediğimiz alanı yazacağız. Diyelim ki ders programı. Kaydet diyorum. Tüm ders programını masa üstüne Excel'e PDF'e aktardı. Eğer yazdır deyip tümü dediğimizde de tüm öğretmenleri direkt yazıcıya gönderecektir. Bu ekranda belge tarihi ve uygulama tarihini de değiştirebiliyorsunuz. Örneğin belge tarihimiz 07.07.2024 diyelim. Uygulama tarihi de yine 07.07.2024. Sayı numarası da verebilirsiniz. Resmi belge olduğu için. Diyelim ki 01. Uygula butonuna tıkladığımızda bakın sayı numarası, belge tarihi ve uygulama tarihi hepsi geldi. Kapat diyoruz bu ekranı. Çarşaf liste için de yine aynı şekilde baskı ön izleme dediğimizde burası toplu bir ekran. Bu da yine PDF'e aktar dediğimizde masa üstüne PDF'e aktarabiliyorsunuz. Diyelim ki çarşaf liste. Kaydet diyelim. Kapattık. Kapatalım. Çarşaf liste dediğimizde PDF görüntüsünü verecektir bize. Ders programları dediğimizde de tüm öğretmenlerimizin ders programlarının PDF görüntüsünü verecektir. Kapatıyoruz. Aynı zamanda sınıfların ders programı için de geçerlidir. Yazdır dediğimizde burada da yine sınıfların tek tek programlarını PDF'e almak ya da yazıdan çıktı almak istiyorsak eğer, el programı dediğimizde baskı ön izleme, PDF dediğimiz zaman sınıflarımızı tümünü PDF dosyasına aktaracaktır. Kaydet diyoruz. Çıkış yapıyorum. Ve çarşaf liste dediğimizde yine buradan çarşaf listeyi PDF deyip kayıt işlemini yapıyoruz.
Şu an her iki programımızı da kaydetti. Buradan sınıfların ders programına geldiğimizde yoklama fişi çıkartabilirsiniz. Bunu Excel şeklinde çıkartabiliyorsunuz. Excel'e aktar dediğimizde kaydet diyoruz. Şu anda Excel'e aktarma işlemini gerçekleştiriyor programımız. Bu uyarı arama aranan tarafından kabul edilmedi diye bir uyarı aldığımız zaman bunun anlamı bilgisayarımızda bulunan Word, Excel programlarının süresi bitmiştir. Bundan kaynaklı olarak aktarma işlemi yapılamıyordur. Tamam diyoruz. Bakınız. Arka planda bize Microsoft Office etkinleştirme sihirbazı gelir. Yani ürün anahtarı ister. Office programımızın süresi bittiği için bu uyarıyı alırız.